Merhaba arkadaşlar. Köyümüzde doğalgaz çalışması var. Şöyle. Çalışmadan sebep birkaç yerde su borularını koparmışlar. Burası da köy kahvesi. Şurada önündeki çeşme. Şöyle gördüğünüz gibi yaklaşık 20 yıla yakındır burada bu çeşme akıyor. Bir komşunun avlusundan çıkan suyu bahsetmiştim daha önce işte. Onlardan bir tanesi bu. Şöyle manzaramız. Burası çeşme. Bu da Oy Kadir'in Hakan. Bu da arkadaşlar bizim kapının önünde açan akan çeşme. Gördüğünüz gibi gene giderdeki işçilik 10 numara, hemen kapalı. Burası seviye olarak alçak olduğu için suyu yukarı çıkartabilmek için mecbur kurnası aşağıda yapılmış. Şurada da bir tane çeşmemiz var. Bu köyün içinde çıkan kaynaktan değil. Çok daha eski yıllarda yapılmış bir çeşme. Sonrasında tadilat görmüş bir çeşme. Şöyle gördüğünüz gibi 1950. Bakın demiştim, burası Macir Köyü. Gider gene açıkta değil. Bu çeşmeyi çektikten sonra burada bir şey daha dikkatimi çekti. Gördüğünüz gibi burada bir tane New Holland. <laughs> Şöyle.